Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Solar Survival'ın ikinci bölümündeyiz. Pardon. Üçüncü bölümündeyiz. Devam ediyoruz maceraya. İlk önce şu odunlardan tekrar odunumuzu elde edelim. Burası, ben bunlardan hani sınırsız kaynak olarak bahsetmiştim. Gerçekten de hani bir nevi öyleler. Odun ya, ben bir balta yapayım, böyle olmuyor ki amele gibi arkadaş. Hemen yamuk evimize gidiyoruz. Bir tane, yok iki tane çubuk. Şeyimiz de var, taşımız da var. Hemen sizi bekletmeden bir tane balta yapıyoruz. Gerçekten beklemeyi ben de sevmem. Hemen ağaca giriyoruz. Evet. Sınırsız kaynak diye niye bahsetmiştim? Çünkü yapraklarından tekrar yeni fidanlar çıkıyordu. Daha yeni çıktı. Böylece hani bizim için bir nevi sınırsız kaynak gibi bir şeydi. Hemen şunları da alalım. Çünkü beklemeye tahammül edemiyorum gerçekten. Şunu şöyle ekelim. Bir tane daha aldık mı yeterlidir. Bir an önce diğer gezegenleri de merak ettiğimiz için gezmek istiyoruz. Hadi hadi hadi. Yok artık ya. Yok böyle bir şey ya. Aa, düştü vallahi. Evet, son anda işi kotarıyoruz. Ve bir tane daha fidan buluyoruz. Hemen gidelim. Şunları atalım çünkü ölme ihtimalimiz var gerçekten. Hemen gidiyoruz. Acıkmışız bu arada. Hemen gidiyoruz. Aa, bir dakika, şurada bir şey yazıyordu. Challenge on opposite side. Arkasındadır diyor. Zaten geçen gün bakmıştık. Aa, yanımıza taş alalım çünkü oradan tekrar çıkmamız mümkün olmayabilir. Hatta mümkün olmaz yani. Çok saçma bir şekilde inmişim ya. Şöyle şunları alalım. Seni de alalım. Başka zaten yataktan başka bir işe yaradığını düşünmüyorum yünün. Bu nedenle çıkmak için de ve yol yapmak için tabii kullanacağım. Şöyle gidelim ya, böyle çok seviyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bol bol kum taşı elde edeceğim. İnşallah. Ay.
Alttan da zombi sesleri geliyor. Zannediyorum altında ayrı bir dünya var gerçekten. Kılıcımı da aldım geldim ama yine de ne olur ne olmaz deyip uzak durmayı tercih ediyorum. Bu nedenle sadece böyle üst yüzden sonra böyle böyle bayağı bir toplamayı düşünüyorum. Çünkü bunlar yol yapımında gerçekten çok yardımcı olacaklar bize. Ne yapalım? Bunları bir an önce toplayalım. Aa, chest'i de alalım. Çünkü chest'e de ihtiyacımız oluyor. Ve bir an önce gidelim. Hava kararmadan. Ve alttan gelen sesler hiç beni mutlu etmedi gerçekten ya. Korkmaya başladım ha. Ve havada yani güneş batıyor, hava kararıyor. Yavaştan biz de pılımızı pırtımızı toplayıp gitmeliyiz. Şunu da alalım ve biz de basıp gidelim. Çok güzel. Şimdi buraya nasıl bir yol yapabiliriz? Şöyle yapalım. Şimdi zombiler çıkacak ya. Hadi ya, hadi. Elimize de kılıcımızı alalım. Gördüğünüz gibi ay. O da yarım kare gibisinden bir şey. Gerçekten aslında teknik olarak oyunun grafikleri berbat ama oyun gerçekten çok sarıyor. Yani bilmiyorum. Hemen geldik. Bu kum taşlarını falan filan fin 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 fonu atıyoruz chest'imize. Hemen yanına kapıyı kapatalım. Kendimi bir an çok kötü hissettim. Ondan sonra hemen stick alalım. Stick bitmiş. Şöyle bir tane tarım için bir ne deniyor buna? Çapa deniyormuş. Çapa aldık. Ve karpuzları alalım. Çünkü bana gerçekten gerekli olacaklar. Aa, bir dakika, tohumları attım ya. Siz gelin, siz gidin. Aa, yoluma çok kötü şeyler olmuş arkadaşlar. Sanırım şuralarında böyle yapıyorduk.
Ne yapsam, temizlesem mi? Gideyim bir temizleyeyim ya. Ya da uyuyalım. Sabahleyin bir hal çaresine bakarız. Evet. Yine yeni bir güne başladık. Ne yapalım? Şunları alalım. Yeni bir maceraya gidelim diye düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bilemiyorum. <laughs> Ama evet, sanırım burası yeni tarım alanım olacak, yani öyle gözüküyor. Şimdi şu küçük gezegenlere mi gitsek? Yoksa gelme, gelme, gelme. <sighs> Nereye gitti? Sonsuzluğa uğurladık. Son yolculuğuna. <laughs> Diğer dünyayı boyladı. Arkadaşlar, gezegenimizin hali harap. Aa, şurada bir tane creeper vardı sanki. O da kendi kendine patladı gitti herhalde. Şimdi arkadaşlar şu gezegene gidelim. Bir an önce hiç beklemeyelim. Bu arada iyiden iyiye acıktık gerçekten. Son güvecimiz. Ne kadar kaldı? Var bayağı ya. Ya ne zaman varacağız ya? Uf. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi başarabilirsin bunu Raki. Acı yok Raki. Aa, chest'e bakın nereye saklanmışlar. Bu cehennem taşlarını oldum olası hiç sevmemişimdir var ya. Yine gelip burnumun dibinde bittiler. Ne demişler? İnsanın sevmediği ot burnunda bitermiş. Öyle miydi? Öyleydi herhalde. Sanırım bu kum taşı bize yetecek diye düşünüyorum ama yani aşağı yukarı. De kazmalarımız da yetecek. Allah! Oh! Bunlar ki. Öldürürüm oğlum sizi. Taştan bir gezegen. Bu cehennem taşlarını hiç sevmedim. Aa, bir tane daha diamond.
Sönün bakayım. Çok ayıp. Ahmet abiye yapılır mı hiç böyle yanmalar manmalar? Şöyle yapalım. Kenarından, kıyısından, köşesinden gidelim ki şu chest'i evet merak ediyorum. Ama şimdi yaratık maratık varsa da tırsıyorum açıkçası. Nasıl duruyor? Oo, açık gri yün. Sanırım kurtuluşumuz açık gri yünlere bağlı olacak. <laughs> Git işte. Evet. Ve tabii de taşları, bunları da unutmamak gerekiyor. Acaba bu killeri neden koymuşlar? Ya alalım da. Arkadaşlar ben videoyu burada durdurayım. Bir dahaki bölümde buradan devam ederiz. Kendinize iyi bakın. Güle güle.